Tekrar merhaba. Biraz bakabildik. Nasıl nefese bakıyoruz gerçekten? Nefes nasıl akıyor? Nefes nedir? Birçoğumuz şu anda evlerimizde aslında hapis durumdayız. Bize bir şans veriyor bu. Bize günlük hayatımıza bakabilme şansı veriyor. Bu şansı biz de kullanıyoruz. Normalde bu bizim günlük hayatımızın bir parçası nefes. Sabahları işe gitmeden önce yaptığımız, eğer işimiz müsaitse çok kısaca masada otururken yaptığımız, bazen akşamları eve geldiğimizde bütün o günün karmaşasının içerisinde tekrar merkezimize dönmek için yaptığımız bir çalışma bu. Oturarak yapılan bir çalışma. Oturarak olmasının aslında en büyük sebebi ayaklarım yere basıyor. Son derece mecazi anlamda da aslında kullandığımız bir şey bu. Ayaklarımız yere basıyor. Gerçekten nerede olduğumuzu hissettiğimiz o an için ayaklarımızın paralel bir şekilde yere basıyor olması gerekiyor. İkincisi, bütün omuriliğimi hissediyorum. Bütün bu ağırlığı, bakın şu anda bizim ülkede de aynı şekilde, Türkiye'de de olduğu gibi bütün dünyada aynı şey geçerli. Hepimizin sırt ağrıları var. Hepimizin belimizle, sırtımızla, bacaklarımızla bir sorunu var. Bunlar duruş pozisyonlarımızla ilgili. Hayata karşı bir parça duruşumuzu ayarlamaya çalışmakla ilgili. Yani doğayla ilgisi yok. Bunu tekrar eski pozisyonuna getirip bütün varlığımızı hissetmek için belimizi dik olabildiği kadar tutuyoruz. Bu arada herkes genç değil, herkes sağlığı belki benim kadar şanslı değil ya da benim kadar iyi bakmadı kendine, bilemiyorum. Hepsi birden olabilir. Sırtına bir yastık koyabilir. Bu yastıkla beraber özellikle bel boşluğunu hissedebilir. Kalçalarını hissedebilir, bacaklarını hissedebilir. Bütün varlığını o sandalye, dik sandalyede tamamen hissedebilir. Bunu evinizin herhangi bir bölümünde yapabilirsiniz. Daha sonra eğer evinizde imkanlarınız varsa güzel bir müzik açıp, bu müziğin çeşidi gerçekten önemli değil. Sizin için hoş bir müzik ama yavaş, sakin bir müzik gerçekten. Bunu açtıktan sonra yerinizi alın, oturun. İlk önce bir hissedin. Öyle ya da böyle bir nefes almaya çalışmayın. Oturduğunuzu hissedin. Gerçekten oradasınız. Kendiniz için bu vakti ayırıyorsunuz. Bütün bedeninizi hissedin. Size verilmiş bütün bu hediyeleri hissedin. Nefes de bir hediye. Ama ondan önce bütün önceki hediyeleri hissedin. Sonra oturun. Yavaş yavaş ağzınızı açın. Biraz daha açabilirsiniz. Dışarıda yaparken <laughs> dikkat edin, sinek girmesin. Kendi hızınızda, kendi nefesinizi keşfedin. Şunu yapmayın. No. Deneyin bunu yapmamayı. Ya da şunu da yapmayın.
Belki rahatlamayı böyle anlıyorsunuz. Belki hayatınızda gerçekten rahatlamanın yolunu böyle buldunuz. Ama doğada böyle bir nefes yok. Bebeklere bakın. Hiçbirisinde böyle bir nefes yok. Başlangıç nefesimiz bu değil. Başlangıç nefesimiz gerçekten neyi aldığımızı bilerek aldığımız nefes. Elinizi karnınıza doğru götürün. Hemen göbek deliğinizin bir parça altına ve karnınızın her nefes aldığında bir parça şiştiğini hissedin dışarıya doğru. Bir kere bu iç organlarınıza inanılmaz bir masaj yapacak. Nefesin aşağıya doğru boğazınızdan geçerek her tarafa dolarak kalbinize ve kasıklarınıza kadar dolduğunu bir hissedin. En önemlisi aslında nefes almak değil. En önemlisi nasıl nefes vereceğinizi bilmek. Çünkü bir hediye aldınız, bunu nasıl veriyorsunuz? Böyle çizgi filmlerde falan çok var. Çok sevdiği bir hediyeyi vermemek için elinden geleni yapan insanlar. Nefesi rahat verin. Çünkü bir sonrası var. Bir sonrası daha da güzel geliyor. Her verdiğiniz eğer çok rahatsa aynı zamanda içeriden bir yerden bunu yaşayabilirsiniz. Daha güzeli geliyor ve gelmeye devam edecek. Siz almaya devam ettikçe o da gelmeye devam edecek. Nefesinizi daha da sıklaştırabilirsiniz. Gene ağzınızdan alarak ve ağzınızdan vererek. Çok hızlanmayın. Çok hızlandıkça göreceksiniz ki bu gelen <clears throat> enerji çok fazla. Çünkü amacınız bunun içinde bir yolculuk yapmak, rahatlamaya girmek. Mümkün olduğu kadar nefes verişinizi rahatlatın. Eğer nefes verişiniz rahat değilse daha da büyük bir nefes alın. Kolayca, rahatça bırakın. Ta ki nefes verişiniz rahatlayana kadar. Sonrasında yapacağınız şey çok basit. Hazır hissettiğinizde yavaş yavaş ağzınız kapanacaktır. Ha, bu arada unutmadan gözleriniz tamamen kapalı. Çünkü göreceğiniz, yorumlayacağınız, sizi göreceklerin ne düşündüğü hiçbir şeyin bir önemi yok. Gözleriniz kapalı. Ve yavaş yavaş burnunuza doğru dönün. Burnunuzdan nefes almaya ve burnunuzdan nefes vermeye. Nefes almaya devam edin. Nefes almaya devam ettiğiniz sürece tabii ki sadece fiziksel rahatsızlıklar olmayacak. Oranız kaşınıyor, buranız kaşınıyor, belinizi oynatma ihtiyacı. Oynatmayın.
Oynattınız mı? Kötü hissetmeyin. Tekrar eski pozisyonunuza geri gelin. Hiçbir zaman kötü hissetmeyin. Yanlış bir şey yok. Burada kimseye bir şey ispat etmeye çalışmıyoruz ya da mükemmel nefesi falan yakalamaya çalışmıyoruz. Yakalamaya çalıştığımız bir şey yok. Yapmaya çalıştığımız tek şey hissetmek. Bedenimizi hissetmek, bütün vücudumuzdaki titreşimleri hissetmek, hiç beklemediğimiz titreşimleri hissetmek, tamamını hissetmek. Bu arada dışarıdan birisi domates, patlıcan, biber diye bağırıyorsa bırakın bağırsın. Her türlü ses gelsin. Hiçbirisi sizi rahatsız etmesin. Hepsini olduğu gibi kabul edin. Nasıl gelen nefesi kabul ediyorsanız ve çıkan nefese izin veriyorsanız dışarıda beklendik, beklenmedik her şeye izin verin olmasına. Bunun hemen arkasından yapacağınız şey çok basit. En zoru ama. <laughs> O kadar çok düşünce gelecek ki, o kadar çok duygu gelecek ki. İşte yarım saat sonra servise yetişeceğim eğer çıkabilirsek dışarıya bugünlerde. Ya da işte 2 saat sonra ne olacak, bu çeki yazdıydık kim ödeyecek, sonsuza kadar inanılmaz. Ya da ben işte sevgilime bunu söyledim, bana bunu söyledi, annem bana bir gün bunu söylemişti, sonrasında bu oldu. Aklınızın alabileceği, almayacağı, mantıklı mantıksız, çok güzel, aşırı saçma her şey gelebilir. Dokunmayın. Hiçbirisine dokunmayın. Yapacağınız tek şey nefes almaya devam etmek ve o nefesin nereye gittiğine bakmak. Yorumlamadan, anlam vermeden. Ve gözlerinizin her zaman kapalı olduğunu unutmayın. Her zaman kapalı gözleriniz. Çünkü nefes bizi içeriye doğru getiren bir çalışma. En azından bu yaptığımız böyle. Bunun toplamı yaklaşık 15-20 dakika. Bu çalışmaları yaparken Selin'le beraber mesela Selin yarım saat bunu yaptığını söyledi. Bu tamamıyla sizin vaktinize bağlı. Fakat orijinali 15 dakika. Uzatabildiğiniz kadar da uzatabilirsiniz. Tavsiyem bir saati geçmemesi. Her gün, her gün yapabilirsiniz. İki kere, iki kere yapabilirsiniz günün içerisinde. Hatırlamanız gereken tek şey şu. Kımıldamayın. Nefes almaya devam edin. Mümkün olduğu kadar, bedeninizin izin verdiği kadar dik durun. Ayaklarınız yere bassın. Nefes almaya, gelen hiçbir duygu düşünceye dokunmamaya devam edin. Bu belki de bizlerin de yaptığı en güçlü seanslar bunlar kendimize. Bunun için yanınızda birisi olmasına gerek yok. Yaptığımız birçok çeşit seans var. Bunun için bazen yanınızda birisi olmalı. Ama bu hayatınızın en büyük egzersizi olabilir. Hatta spora gitmeden önce, spordan çıktıktan sonra, çok önemli bir toplantıdan önce, çok önemli bir toplantıdan sonra bunları yapmaya devam edebilirsiniz. Bu bize neyi getiriyor? Bu bize nefesle ilgili bir farkındalık getiriyor. Ben gerçekten benim için önemli olan bir ilişkide birisiyle konuşurken Ya da kendi davranışlarıma, kendime bakarken artık nefesimi nerede tuttuğumu görmeye başlayabilirim. Toplantının içinde, toplantıdan önce, toplantıdan sonra, yemekten önce, yemek yerken, yemekten sonra her hareketime bakabilirim. Bazı geleneklerde buna mindfulness deniyor. Bazı geleneklerde buna zen meditasyonu diyor. Fakat artık bu meditasyon, bu nefes çalışmalarıyla beraber hayatımızın içerisinde ve gerçek. Böylece her tepkimize, her nefesimize tek tek bakabiliriz. Nefesimizin bize öğretmesine izin verebiliriz. Bol nefesler.